Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi pazarlar. Bugünkü videomuzda hisse fiyatı ciro ilişkisini anlatmaya çalışacağım. Bu konu benim için önemli bir konu arkadaşlar. Hafta içinde de sizlere bunun duyurusunu yaptım. Önemli bir konudur. Aslında burada yapmak istediğimiz temel ile teknik bazı argümanları birleştirmektir. Yani satışların veya da temel rasyolarda değişen bazı noktaların hisse fiyatları üzerinde nasıl etkisinin olduğunu size daha net şekilde göstermektir. Tabii ki bunu gösterirken dediğim gibi arkadaşlar bu sistem uzun vadeye, orta vadeye dayanan bir sistemdir. Onun için bu sistem uygulanırken sabırla uygulanması gerekiyor. Bunu da videomun başında sizlere belirteyim. Şimdi arkadaşlar üç dört tane hisse üzerinden bunu hisse üzerinden gideceğiz bu konumuzla ilgili. Öncelikle arkadaşlar şirketlerin cirolarını inceleyeceğiz. Sonra ise şirketlerin grafiğine geleceğiz. Acaba cirolardaki iyileşmelerin grafiğe etkisi nasıl olmuştur? Ona bakacağız. Şimdi arkadaşlar bu Tekfen'in e, grafiği. Şimdi Tekfen'de baktığımız zaman iki bin on altı senesinde e, başlayan yükseliş hemen hemen arkadaşlar iki bin on dokuz senesine kadar sürdü. iki bin on altıda e, üç lira olan Tekfen hisse senedi iki bin on dokuz senesinin ilk çeyreğinde yirmi altı, e, yirmi altı liraları görerek buradan sonra aşağı doğru bir e, düşüş yaşadı. Bakalım iki bin on altı ile iki bin on sekiz arasında Tekfen'in acaba cirosunda nasıl bir değişim meydana gelmiş? Sonuçta şöyle düşünün arkadaşlar. Şirketleri büyüten satışlarıdır. Satışları bir şirketin ne kadar büyük olursa, şirketlerin satışları ne kadar güçlü olursa şirketler de o oranda büyür. Bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi iki bin on altıdan başlayalım o zaman. iki bin on altının sonundaki bilançolardan başlayalım. Bakalım acaba gelişim hangi yönde olmuş Tekfen'de? Ve iki bin on dokuzda es geçmeyelim yine. Şimdi arkadaşlar iki bin on altıdan başladık. Yani e, trendin başladığı yıl başladık grafiğimizde, e, şey tablomuzda da. Şimdi baktığımız zaman sadece o dört senede duran varlıkların hemen hemen yüzde altmış yüzde yetmiş arttığını görüyoruz. Şirket bu dönem arasında yatırımlarına devam etmiş. Şimdi arkadaşlar geliyoruz öz kaynaklara. Aynı dönemler arasında, yani dört senelik dönem arasında e, öz kaynakların hemen hemen yüzde yüz otuz derecesinde arttığını görüyoruz. Bu e, çok büyük bir oran, düşük bir oran değil. Ve geldik satışlara arkadaşlar. Bakın.
dört milyar, dört nokta yedi milyar olan satışlar on dört nokta altı milyara çıkmış. Yani bu dönem arasında üç katı satışlar artmış. Şimdi arkadaşlar fiyatlarımıza bakalım. Aynı dönem arasında iki bin on altı ile iki bin on dokuz arasında hisse senedi fiyatlarının hemen hemen sekiz katı yedi katı arttığını görüyoruz. Ama baktığımız zaman burada satışların da net şekilde arttığını görüyoruz. Yani agresif bir büyüme var şirkette. Agresif bir büyümeden kaynaklı e, satışlar artmış. Aynı zamanda satışların artmasıyla birlikte şirketin karı da beş katı büyümüş. Yani şirketin karı beş katı büyümüş. Şirketin satışları üç katı büyümüş. Ya buradan şu sonuç da çıkıyor. Brüt karlılık da bu noktada artmış. Ve şirkete baktığımız zaman e, şirketin elinde belli bir miktar döviz var ama şirket genel olarak kar, e, karlarını esas faaliyetleri üzerinden elde ediyor. Tabii ki bakın bu da önemli arkadaşlar. Şimdi şu iki tabloyu alt alta koyduğumuz zaman bu şirketin e, böyle bir agresif yükseliş yapması bu noktada anormal değil. Şimdi diyeceksiniz ki e, hocam evet onu şimdi söyleyebiliriz ama biz bu satışların artacağını nereden bilebiliriz? Şimdi arkadaşlar şirketler büyük ihaleler aldığı zaman bunları KAP'ta zaten bildiriyor. Birçok şirket orta düzeyde, küçük düzeyde ihale aldığı zaman da bunları KAP'ta bildiriyor. Biz bunun en iyi örneğini Aselsan'da iki bin on dört ile iki bin on yedi yılları arasında yaşadık. O dönem o kadar büyük ihaleler aldık ki zaten bu dönemlerde de o ihalelerin bir kısmını e, taahhütleri vardı. Bu dönemlerde de onların zaten etkisinde olabileceği çok rahat tahmin edilebiliyordu. Tekfen'de de durum böyle arkadaşlar. Şimdi gel şimdi arkadaşlar Tekfen'de olayın bozulduğu noktaya bakalım. Yani iki bin on dokuz iki bin yirmi e, noktasına bakalım Tekfen'de. Bu nokta yine bizim için önemli. Neden önemli? Bakın fiyatlar burada aşağı doğru düşmüş. Ve şurada bir toparlanma eğrisi var. Bir bakalım iki bin on dokuz ile iki bin yirmi arasında ne olmuş ciroda? Yok iki bin on sekizde yok iki bin on dokuz açtık arkadaşlar. iki bin on sekizi açalım ve iki bin on dokuzu açalım. Bakalım ne olmuş ciroda? Ciroda herhangi bir yükselme düşme var mı? Arkadaşlar ciroda biraz yükselme var. Ama istenilen düzeyde mi değil. Ama bakın arkadaşlar dönem karına geldiğimiz zaman dönem karının bu noktada sabit kaldığını görüyoruz. Aynı zamanda bir olaya şöyle bakalım. Mesela iki bin on dokuzun altısıyla iki bin yirminin altısına bakalım. Yani ikinci çeyreklere bakalım. Burada daha net anlaşılacak söylemek istediğimiz. Arkadaşlar bakın kar, e, yine bu dönemde bakın şu iki döneme çok dikkat edin.
Hasılatın düştüğünü görüyoruz. Yani cironun düştüğünü görüyoruz. Aynı zamanda karlılıkta da ciddi bir oranda düşme var. Yani hissenin şuradaki şu yaptığı hareket e, anormal değil. Çünkü burada da dediğim gibi Libya ile ilgili e, olumsuz gelişmeler oldu. Şirketin biliyorsunuz taahhütlerinin taahhütlerinden bir kısmı da yine Libya üzerinden. Öyle olduğu için de e, cirodaki düşüş e, kâra da yansıdı ve kârdaki düşüş de mutlaka ve mutlaka hisse fiyatlarına yansıdı. Nasıl buradaki pozitif gelişmeler, nasıl burada alınan ihaleler fiyatlara doğru bir şekilde yansıdıysa buradaki düşüş de fiyatlara yine negatif şekilde yansıdı. Şimdi arkadaşlar diğer hisse senedimize gelelim. Mesela Ege Endüstri'ye gelelim. Şimdi Ege, Ege Endüstri'ye baktığımız zaman arkadaşlar iki bin on dörtten başlayan yükseliş hareketi hala devam ediyor. Ama özellikle ben şuradan almak istiyorum. Yani iki bin on altıdan almak istiyorum. iki bin on altıda başlayan yükselişin yine iki bin on dokuza kadar sürdüğünü görüyoruz. Yine arkadaşlar şu dönemde Man'la yapılan anlaşmalar var. Man'la yapılan anlaşma, Man'la anlaşma yapıldıktan sonra zaten şirket çok farklı bir boyuta ulaştı. O noktadan sonra zaten şirketin cirosunun art-, artacağı tahmin edilmeli. Zaten şirket büyük ihaleler aldığı zaman az önce söylediğim gibi bunu kapta bildiriyor arkadaşlar. iki bin on altının on ikisinden başlayalım. Bakalım fiyatlara yansıma nasıl olmuş. Yine iki bin on yedi on iki, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz. Şimdi arkadaşlar yine burada baktığımız zaman duran varlıkların bakın arkadaşlar ne kadar arttığını net şekilde görüyorsunuz. Sebebi şudur. Şirket yatırım yapıyor. Şirket yatırım yapıyor ve yatırımlarında meyvesini e, yemeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi e, baktığımız zaman yine öz kaynaklarında ciddi oranda arttığını görüyoruz. üç katından daha fazla arttığını görüyoruz. Bu da gayet pozitif bir şey. Zaten fiyatlar da net şekilde anlaşılıyor. Ve geldik ciroya. Bakın arkadaşlar. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz her sene katlamalı giden bir ciro var. dört sene içerisinde bu şirket cirosunu dört kat arttırmış. Aynı zamanda şirket karını da dört sene içerisinde üç buçuk kat arttırmış. Şimdi biz böyle bir şirketten bahsediyoruz. Karını üç buçuk kat arttıran, e, faali, e, gelirlerinin büyük kısmı bakın esas faaliyetlerinden gelen, cirosunu dört katı arttıran, öz sermayesini üç dört katı büyüten, e, duran varlıklarını beş altı katı büyüten bir şirketten bahsediyoruz. Bakın iki bin on altı, iki bin on altıda yüz kırk sekiz olan şirketin e, yedi yüz doksan altı sekiz yüz fiyatlarına gitmesi de bu noktada anormal değil. Çünkü yukarı yönlü giden bir satışta, satış büyümesi var. Yukarı yönlü giden bir kar büyümesi var. Yukarı yönlü giden bir öz, öz kaynak büyümesi var. Yukarı yönlü giden bir duran varlık büyümesi var. E bunların hepsi yan yana geldiği, geldiği zaman da şöyle güzel bir grafiğin, böyle yukarı doğru giden bir grafiğin olması da bu noktada yine anormal değildir. Yine arkadaşlar fiyat Hisse fiyatı ve ciro, e, ciro, o, ciro endeksine baktığımız zaman böyle bir görünümün burada olması bizim için normaldir. Dediğim gibi arkadaşlar burada cironun büyü-, büyümesini etki eden sebepleri de yine araştırmak gerekiyor. Acaba ciroyu büyüten satışlar mıdır? Acaba ciroyu büyüten şirketlerin elindeki bir arsa satışı mıdır? Veya da ciroyu büyüten elindeki döviz müdür? Nedir yani? Bunlar da, bunlar da yine, e, ciroyu değil de karı büyüten acaba bunlar mıdır? Yine bunların da iyi araştırılması gerekiyor. Arkadaşlar diğer bir şirketimiz Aselsan. Aselsan'a bakalım. Aselsan'da şöyle diyeceğim arkadaşlar, bakın. Özellikle iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi dönemine bakacağız burada. Çünkü c-, şu hareketin yapılmasını sağlayan bu iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı ve iki bin on yedideki alınan siparişler ve o ara cironun devasa şekilde yükselmesinden kaynaklı bir hareket oldu. Zaten şuradan sonra oluşan hareket aşırılık hareketiydi. O zaman iki bin on dörtten alalım. Şimdi iki bin on dört senesinden alıyoruz arkadaşlar. Çünkü hareketin başladığı tarihe baktığımız zaman iki bin on dört ve şöyle bakalım arkadaşlar olaya biraz da dediğim gibi, e, kar acaba nereden geliyor? Yine bu da bizim için önemli bir, e, noktadır. Ve arkadaşlar baktığımız zaman cironun bu dört dönem içerisinde yüzde yüz yirmi arttığını görüyoruz net şekilde. Ve arkadaşlar öz kaynak, öz kaynaklarının da yine yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz arttığını görüyoruz. Yine bu dönemlerde duran varlıkların da yine yüzde yüz arttığını görüyoruz. Ve karlılığa geldiğimiz zaman şirketin bu dört dönem arasında karlılığının, e, iki bin on beş dışında sürekli yükseldiğini görüyoruz. Yani iki bin on dörtte üç yüz elli milyon olan kar iki bin on yedide bir nokta dört milyarlara kadar yükseliyor. Yani dört katı net bir, net bir kar yüksel-, yüksel-, yükseltisi var burada. Ve özellikle Aselsan bu konuda çok şeffaf bir şirkettir arkadaşlar. Yani bütün aldığı ihaleleri kesinlikle kapta bildirir. Onun için Aselsan'da aslında iki bin on yedide, iki bin on sekizde hatta iki bin on altıda verilen siparişlerin etkisinin iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin on dokuza kadar da etkisinin olabileceği net şekilde görülüyordu. Şurada yaşanan, e, küçük düzeltmeleri saymazsak tabii ki bunlar yıllara orantıladığın zaman, e, bir buçuk iki sene alabiliyor. Ama arkadaşlar ciro ile odaklandığımız zaman yine görüntünün ciroya odaklı olarak bakın hala gelişimde olduğunu net şekilde görüyoruz. Zaten şurada da, e, yeni bir yükseltinin de başladığını Aselsan'da görüyoruz. Ve, e, arkadaşlar üç hisse senedinde de özellikle belirttiğim nokta şu. Ciro yükseliyorsa fiyatlar da yükseliyor. Öz kaynak, ciro artı duran varlıkların yükselim eğilimi, e, yükselim eğilimi aynı andaysa bunun hisse fiyatlarına da yansıması net şekilde oluyor. Onun için arkadaşlar Uzun ve orta vadede hiçbir yükseliş hareketi cirodan ve cirodan bağımsız değildir. Bunu unutmayın. Tabii ki cironun da kâra yansıması olacaktır. Ciro da kâra düzgün bir şekilde yansıyorsa bu da şirketi orta vadede ve uzun vadede yükselmesini sağlıyor arkadaşlar. Unutmayın, bir şirketin fiyatını yükselten e, satışların artmasıdır. Satışlarını bir şirket ne kadar yükseltebilirse o oranda şirketler başarılı olabilir. O oranda şirketler büyüyebilir. Arkadaşlar size bu konuyu anlatırken üç tane şirketi örnekleyerek anlatmaya çalıştım. İnşallah sizler için faydası olmuştur arkadaşlar. Uzun süredir e, video çekmiyordum. Uzun süre sonra çektiğim ilk video bu oldu. İnşallah e, sizlere bu videoyu izlediğiniz zaman e, sizler de e, bu konuda çalışmalar e, yaparsınız diyorum. Mutlaka yapın arkadaşlar. Hiçbir zaman bu konuda yapacağınız çalışmalardan zarar elde etmezsiniz. Ama dediğim gibi bu konu sabır gerektiren bir konudur. Güvenmeniz gerekiyor. Şirketin haberlerini çok çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Eğer videomu beğendiyseniz beğendi tuşuna basmayı unutmayınız.